Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle ne yapıyoruz baba?
Slime yapıyoruz. Ama biraz karışık bir slime olacak galiba.
Evet. Evet. Evet.
Evet, normal slime'lardan biraz daha farklı olacak değil mi? Evet, şimdi bugün Arya ile slime videosu yapacağız.
Şimdi evet.
Hadi bakalım.
Şimdi önce ne koyayım?
Önce galiba bununla başlıyoruz ama biraz çalkalaman lazım.
Tamam arkadaşlar. Şimdi kapağını açın. Açın. Ve böyle tutun. Tamam, bu kadar yeter herhalde. Ama hepsini niye döküyorsun?
Ancak yeter bence.
Şimdi ne yapacağım?
Şimdi biraz su galiba.
Ben koyacağım.
Ama çok az koyman lazım.
Bu kadar.
Hmm, tamam.
Şimdi biraz karıştırıyorum. Ve önce mor. Ay.
Ver açayım.
Arkadaşlar, slime gerçekten çok eğlenceli. Hmm. Bakın mor. Tamam. Şimdi de pembe. Ben de karıştıracağım. Ama kurumadan yapmamız gerek. Al. Tamamdır arkadaşlar. Sonra da karıştırıyoruz. Ve şimdi bunu kurumadan yapmam gerek. Tamam. Çok oldu. Bence tutmayacak slime'ım. Ama yine de neyse.
Arya bence o slime olmayacak.
Niye?
Çünkü çok fazla şey karıştırdın.
Ay.
Arya önüne gelen her şeyi koydun içine ama.
Şimdi ne yapacağım?
İyice karıştırman lazım hadi. Arkadaşlar bence bu slime'ın olmayacak, Arya'nın bu slime'ı olmayacak. Ben yani bu slime'ın olabileceğine pek inanmıyorum ne yazık ki. Arya elemezsen daha iyi olur. Bence iyice karıştırman lazım.
Niye olmuyor?
Çünkü çok fazla şey karıştırdım. O yüzden slime olmayacak.
Olmuyor. İstiyorum ben.
Biraz daha bundan dökelim.
Ben çok slime
Hadi iyice karıştır.
Baba sen karıştır. Olacak mı?
Bence olmayacak gibi sanki. Çok mutlu değilim bundan. Karıştırmaya devam et. Biraz daha şunlardan ekleyelim.
Evet ben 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 oh, çok fazla pembe ya. Şimdi oldu mu?
Hayır.
Bence şunu çok al.
İnanılmaz kötü oldu. Bu ne böyle?
Evet ya. Ama biraz
E, kusmuk gibi oldu.
nasıl kusmuş?
Kusmuk gibi oldu bence.
Bence arkadaşlar çok güzel değil mi?
Hayır, kusmuk gibi oldu değil mi arkadaşlar?
Hayır. Ama bence tutuyorlar.
İyice karıştırman lazım.
Bence şu köpüğü bak, şu köpüğü bence çok fazla koydum. Arkadaşlar.
Bence biraz daha bundan koyalım. Bütün renkler birbirine girdi resmen.
Olmuyor. Arkadaşlar olmuyor ya. <gasps> Şimdi oluyor sanki.
Evet, şimdi çok değişik bir şey oldu ama.
Evet. Ama au! Au! Masa kirleniyor. Masa kirlendi baba.
Arya bu nasıl bir slime böyle?
Ben yaptım.
Hadi karıştır biraz daha.
Arkadaşlar çok ilginç bir şey oldu. Arkadaşlar çok ilginç bir şey oldu. Oh.
Ee, bu nasıl bir slime böyle?
Ben. Eh.
Arya kusmuk gibi oldu resmen.
Hayır.
Evet.
Ben de demezdim.
Neye benzedi?
Gökkuşağı.
Gökkuşağı mı?
Evet.
Hayır.
Gökkuşağı.
Genişlet bakalım ne kadar genişliyor. Uuu.
Biraz daha karıştır. Bakın arkadaşlar, oldu bir şey. Buradaki slime. Değil mi?
Evet, slime'ımız böyle oldu. Arya, güzel oldu mu sence?
Evet. Ama baba.
Evet, slime'ımızı yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pek de aslında istediğimiz gibi olmadı değil mi Arya ama?
Evet.
Evet, bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Tekrar sonrasında görüşmek üzere.
Evet, görüşürüz. Like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz.